Arkadaşlar selamünaleyküm. Sırlarla sırlarla dolu bu kitaba başlangıç yapıyoruz. Fetuhat-ı Mekkiye'nin, İbn Arabi'nin yazdığı sırlarla dolu kitabıdır. Ve bu kitabın ilk bölümüyle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd eşyayı bir yokluktan ve yokluğun yokluğunda var edip. Kitaba başlar başlamaz zaten hemen bir şifreyle karşı karşıya kalıyoruz. Bir sırla karşı karşıya kalıyoruz. Yani hamd eşyayı bir yokluktan ve yokluğun yokluğunda var edip eşyanın varlığını kelimelerinin teveccühüne dayandıran Allah'a mahsustur. Hamd eşyayı bir yokluktan ve yokluğun yokluğunda var edip kitabın başlangıcında zaten hemen bu bir sırla karşı karşıya kalıyorsun. Bu sayede eşyanın yaratılmadığı ile Hakk'ın kadimliğinden kaynaklanan kadimliklerinin sırrını öğrendiğimiz kadar Allah'ın bize bildirdiği kadimliğinin doğruluğuna da vakıf oluruz. Bu itibarla münezzeh Allah zuhur edip izhar ederek zahir olmuş, batın kalmamıştır. Fakat aynı zamanda batın olmuş ve batın kılmıştır. Kulun dış ve varlığı daha önce de sabit iken onun için el-evvel ilk ismini sabit kılmış, yok oluşun ve yoksunluğun takdiri de daha önce sabit iken hak için el-ahir son ismini sabit kılmıştır. Asır ve muasır cahil ve haberdar olmasaydı onun el-evvel ve el-ahir veya el-batın ve ez-zahir isimlerinin anlamını kimse bilemeyecekti. İsimler en yüce anlamlarıyla Allah'ın güzel isimleri Esma-i Hüsna Olsalar bile aralarından menzillerde gerçekleşen farklılaşma vardır. Söz konusu farklılaşma menzillere hulul etmek üzere vesileler edindiklerinde tehazzür eder. Bu itibarla Abdülhalim Abdülkerim olmadığı gibi Abdülgafur Abdüşşekur değildir. Her kulun Rabbi olan bir isim vardır. Kul beden, isim de onun kalbidir. Münezzeh Allah bilen ve öğreten El-Alim, hüküm veren ve verdiren, El-Hakim, kahreden ve kahır gücü veren, El-Kahir, takdir eden ve cimrilik etmeksizin kazandıran El-Kadir'dir. O Allah bekası kendisiyle var olan bir özelliğe dayanmayan El-Baki'dir. Müşahede halinde yüz yüzelik ve karşı karşıya gelmek mukabele halinden münezzehtir. Kul bu en nezih mertebe tenzihe ulaşır. Allah Teala'ya ise en nezih makamda teşbih asla ilişmez. Bu mertebede yönler ortadan kalkar. Kul Hakk'a bakmaya kalktığında bir yöne dönmek de söz konusu olamaz. Allah'ın sıfatlarında ve zatında yüce ve yücelten olduğunu bilenin yaptığı hamd ile ona hamd ederim. Bu hamdin sahibi tecellilerinin dışında Hakk'ın zatı üzerine izzet perdesini çekili ve onun zatını bilme kapısının kilitli olduğunu bilendir. O bilir ki Allah kuluna hitap ederse o işiten işitilen, emrettiği bir işi yaptırırsa itaat edilen itaat ettiricidir. Bu hakikat beni hayrete düşürdüğünde yaratılmışlık özelliğiyle şöyle bir şiir: Allah dileseydi yaratıklarını kendisine itaat ettirirdi. O üzerinde belirlenmiş sorumlu hakkı vermede insaf sahibidir. Bu bakımdan sadece tamamen siliklenmiş boş gölgeler, alt üst olmuş çardaklar vardır. Sesin yankılamasından doğru yolu bulanlar için işaret ettiğimiz konuyla ilgili sır vardır.
Sesin yankılanmasından doğru yolu bulanlar için işaret ettiğimiz konuyla ilgili sır vardır. Yükümlü tutma sayesinde El-Mabut ibadet edilen isminin ortaya çıktığı tam olarak öğrenenin ettiği şükürle Allah'a şükrederim. Allah'tan başka güç ve kudret sahibi yoktur ifadesinin hakikatiyle cömertlik hakikati ortaya çıktı. Cennet yapılan amelin karşılığı sayılsaydı öğrenmiş olduğun ilahi cömertlik nerede kalırdı? Sen zatın gereği ikrama mazhar olduğunu ve nefsinin aslını bilmekten perdelenmişsin. Karşılığını beklediğin şey sana ait değilse nasıl olur da amelini beğenebilirsin? Artık eşyayı yaratıcılarıyla rızıklananları rızkı verenle baş başa bırak. Allah bıkmadan veren, saltanatı aziz ve yüce olan sultandır. Kullarına karşı lütufkar, benzeri yoktur. O her şeyi işiten ve görendir diye bildirilen her şeyden haberdar olandır. Allah'ın rahmeti, alemin sırrı, özü, gayesi, varlık sebebi, doğru sözlü Efendimiz Rabbine yönelmiş kayan yıldızın Hazreti Muhammed'in üzerine olsun. O Hakk'ın misalsiz yarattığı eşyaya bıraktığı ayetleri ve gerçekleri kendisine göstermek maksadıyla geceleyin yürüttüğü ve bu esnada 7 yıldızı aşan kimsedir. Girişi yazarken celal mertebesinden gerçeklerin misal aleminden gaybı müşahede kalbi bir keşifle onu gördüm. Yani misal aleminde Peygamber Efendimizle İbni Arabi Hazretleri Peygamber Efendimizle bir araya geldiğini söylüyor. Müşahede misal aleminden gaybı müşahadede kalbi bir keşifle onu gördüm.
Onu sallallahu aleyhi ve sellem sözü edilen alemde maksatları korunmuş, müşahadeleri sakınılmış, yardım edilmiş, desteklenmiş Efendimiz olarak gördüm. Bütün peygamberler önünde dizilmiş, ümmeti de ki onlar en hayırlı ümmettir, etrafında toplanmıştı. Hizmet melekleri makamının tahtının etrafında dönüyorlardı. Amellerden doğan melekler de önünde saf tutmuştu. Sıddık Ebu Bekir aleyhisselam mübarek sağ yanında, Faruk Ömer mukaddes sol yanındaydı. Hatem önünde diz çökmüş, ön sağ dişi olayını anlatmaktaydı. Yani ön sağ dişi. Peygamber Efendimiz bir meseleyi anlatmaktaydı. Ben o mertebeye ulaştığımda diyor. Anlatmaktaydı. Ali de radıyallahu anh kendi diliyle Hatem'in söylediklerini aktarıyordu. İki nur sahibi Osman aleyhisselam haya örtüsünü bürünmüş kendi işine dönmüştü. En yüce efendi, en tatlı ve hoş kaynak, en açık ve parlak nur bana doğru yöneldi. Hükümde aramızdaki ortaklık nedeniyle Hatem'in ardında beni gördü. Yani demek istiyor Peygamber Efendimiz Hatem'in ardında diyor beni gördü. Yüce Efendi Hatem'e buyurdu. Şu senin dengin oğlun ve dostundur. Önüme onun için tarfa ağacından bir minber yerleştir. Şu senin dengin oğlun ve dostundur. Önüme onun için tarfa ağacından bir minber yerleştir. Sonra bana işaretle şöyle dedi. Muhammed minbere çık. Beni peygamber olarak gönderen Hakk'ı ve beni met et. Bana karşı sabırsızlanan benden bir nişan var sende. O nişan zatında hükümrandır. Unutma ki bana ancak bütünüyle yönelebilirsin. O nişanın bana dönmesi kaçınılmazdır. O bedbahtlık aleminde değildir. Gönderildiğim günden beri herhangi bir varlıkta benden bir şey bulunmuşsa o kişi ancak mutlu sait yüce topluluk nezdinde övülen birisi olmuştur.
Hatem bu çok önemli müşahede yerine o minberi yerleştirdi. Minberin üzerine en parlak ışıkla şöyle yazılıydı: Bu makam tertemiz, Muhammedi makamdır. Onu yükselen Muhammed'e varis olur. Ona yükselen Muhammed'e varis olur. Allah onu şeriatın itibarını korusun diye görevlendirir. O esnada hikmet vergileri bahşedildi. Bana sanki bütün hakikatleri toplama özelliği Cevamiul Kelim ihsan edilmişti bana. Allah'a şükrederek minbere çıktım. Hazreti Peygamber'in oturduğu ve yerleştiği yerdeydim. Bulunduğum basamakta beyaz bir örtü benim için yayıldı. Üzerine oturdum. Ancak kendisini tenzih etmenin ve şefaatine saygının gereği olarak Hazreti Peygamber'in ayaklarıyla bastığı yere temas etmiyordum. Bunun yanı sıra dikkatimiz şuna da çekilmiş ve bize öğretilmiş oldu ki Hazreti Peygamber'in Rabbinden müşahede ettiği makam onun varisleri tarafından ancak onun elbisesinin ardında görülebilir. Böyle olmasaydı biz de Hazreti Peygamber'in keşfettiğini keşfeder, bildiğini bilebilirdik. Haberini öğrenmek maksadıyla izini takip ettiğin kimseye bak. Sen Hazreti Peygamber'in gittiği yoldan müşahede ettiği şeyi müşahede edemez ve ilahi özelliklerin Allah'tan olumsuzlanması yoluyla nasıl bildirileceğini bilemezsin. Çünkü Hazreti Peygamber mesela düz özelliksiz bir toprak görmüş, onun üzerinde yürümüş. Sen de onun izinde yürüyor ve sadece onu ayak izlerini görüyorsun. Burada araştırırsan ulaşabileceğin gizli bir sır vardır. Araştırırsan ulaşabileceğin gizli bir sır vardır. O dümdüz toprağın üzerinde, mesela o dümdüz toprağın üzerinde Peygamber Efendimiz'i önde gittiğini görüyorsun. Ve sen de onun izini takip ediyorsun. Bir Müslüman olarak, yani bir mümin olarak onun izini takip ediyorsun. Eğer önünde Peygamber Efendimiz olmasaydı, o önde yürüyen ilk sen olsaydın, önünde hiçbir iz olmaksızın Yönünü nasıl bulacaktın? Bir sağa doğru kayardın, bir sola doğru, doğru kayardın. İleri mi gidecektin, geri mi gidecektin? Hakikati bulamazdın. Yani burada öyle demek istiyor. Allah'ın Resulü'nün, peygamberin izini takip etmeseydik biz yönümüzü bulamazdık. Hani diyorlar ya hadis, hadis yok. Bazı imamlar, hocalar çıkıyor diyor ki hadis yok. Hadis diye bir şey yok. Sonradan aktarılmış, sonra da yazılmış şeyler. İşte Allah'ın Resulü'nün izini takip etmeseydik biz de onlar gibi yolumuzda sapardık. Elhamdülillah. Hazreti Peygamber önder olduğu için zira ön yön onun adına gerçekleşmiştir. Hazreti Peygamber önder olduğu için diyor ön yön onun için, zira ön yön onun adına gerçekleşmiştir. Önde o yürür. Arkasında onun ayak izinde sen gidersin bir mümin olarak. Önünde bir iz görmez ve onu tanımaz. Sen ise onun ardında gittiğinde izi görür ve onun göremediği bir şeyi görürsün. Bu makam Hazret Musa'nın ona ve Efendimiz'e selam olsun Hazret Hızır'a tepki göstermesi hediyesinden tezahür eder. Kul der ki bu en yüce durakta İsra gecesi Rabbine yayın iki ucu kadar yakın olan zatın önünde durduğumda hoşnut ve mahcup bir halde ayağa kalktım. Sonra el Allah'ım diliyle söze başladım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme işaretle dedim ki sana korunmuş kitabı indirene hamd ederim. O ancak temiz olanların dokunabileceği kitaptır. O kitap güzel huyların nedeniyle eksikliklerden nezih Ve arınmışken sana indirildi. Allah Nun suresinde buyurdu ki, Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla Nun'a, kaleme ve yazdıklarına yemin olsun. Sen Rabbinin nimetinden sakınılmış değilsin. Senin için kesintisiz nimet vardır. Sen yüce bir ahlaka sahipsin. Bunu sen de göreceksin, onlar da görecekler. Sonra irade kalemi ilim okasına daldırıldı. Kudret eliyle korunmuş ve saklanmış levhada olmuş olan, olacak ve olmayacak her şey yazıldı. Olmayan şey Allah olmasını dileseydi ki dilemez, nasıl olacaksa öyle olurdu. Bunlar Allah'ı bilinen ve ölçülü kaderinden cömert gizli ilmindendir. Rabbin onların nitelemelerinden münezzehtir. O Allah bir ve tektir, müşriklerin koştuğu ortaklardan münezzehtir. O yüce kalemin diğer isimler içinde yazdığı ilk isim şudur. Ey Muhammed! Ben senin mülkün olacak alemi senden dolayı yaratmak istiyorum. Bunun için önce su cevherini yaratacağım. Ben onu en korunmuş izzet perdesinin aşağısında yarattım. Ve ben yine amada bulunduğum hal üzereyim. Benimle beraber hiçbir şey yoktu. Allah yuvarlaklık ve beyazlıkta bir cevhere benzeyen suyu soğuk camit yani donuk bir dolu tanesi gibi yarattı. Cisimlerin ve arazların bil kuvve halindeki zatlarını ona yerleştirdi. Ardında arşı yarattı. Er-Rahman adıyla onun üzerine istiva eyledi. Kürsüyü koydu. İki ayak ona sarkmış iken celal gözüyle cevhere nazar etti. Cevher utancından eridi, dağıldı. Su gibi aktı. Gök ve yer yaratılmadan önce Allah'ın arşı işte o suyun üzerindeydi. Bu esnada varlıkta sadece istiva edilen yer, istiva ve istiva edenin hakikati vardır. Ardından nefesi gönderdi. Onun rüzgarıyla su dalgalandı, köpürdü. Arşın sahiline vurduğunda övülen Allah'ın hamdini seslendirdi. Bu esnada kürsüye sarkmış topuk titredi. Sonra suya hitap etti. En övülen zat benim.
Su utandı, ortasına kavuşturmak istercesine gerisin geriye çekildi. Meydana getirdiği köpüğünü sahile bıraktı. Eşyanın çokluğunun içeren şey suyun o köpüğüydü. Allah o köpükten yeryüzünü yarattı. Yeryüzü yaratılışı bakımından daire uzunluğu ve genişliği itibariyle silindir şeklinde inşa edildi. Ardından parçalanma esnasında yerin sürtünme ateşinden dumanı yarattı. O dumanda yüce gökleri yarattı. Onun nurların mahalli ve yüce topluluğun konaklama yeri yaptı. O mahal aydınlık cisimlerinin süslediği yıldızlarıyla yeri süsleyen bitkilerin, çiçeklerin karşısında bulundu. Allah Adem ve oğullarına